Merhaba yedinci sınıflar. Tam sayılarla çarpma ve bölme işlemlerinin tekrarını yapacağız bu videoda. Çarpmada ve bölmede işlemlerin sonuçlarının işaretleri şu şekilde belirleniyordu. Aynı işaretli tam sayıların çarpımları ve bölümleri pozitiftir. Ve zıt işaretli tam sayıların çarpımları ve bölümleri negatiftir. Dersinde zaten anlatmıştım, bunu görmüştük. Pozitif bir tam sayıyla pozitif bir tam sayıyı çarparsam eğer sonuç pozitif olacak. Yani işaretleri aynı olan tam sayıların çarpımları ve bölümleri ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Aynı şekilde negatif bir tam sayıyla negatif bir sayının çarpımı yine ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Neden? Çünkü işaretleri aynı. Aynı işaretli tam sayıların çarpımları, bölümleri neydi? Pozitifti. Negatif bir tam sayıyla negatif bir tam sayının çarpımı ve aynı zamanda negatif bir tam sayının negatif bir tam sayı bölümü ne olacaktır? Pozitif olacaktır. Eğer işaretleri zıtsa ne olacak? Çarpma ve bölmede ikisi için de geçerli. İki işlem için de geçerli. Ee, işaretleri eğer zıtsa sonuç negatif olacaktır. Yani pozitif bir tam sayıyla negatif bir tam sayının çarpımı negatif olacaktır. Negatif bir tam sayıyla pozitif bir tam sayının çarpımı ve yine bölümleri ne olacaktır? Negatif olacaktır. Zıt işaretli tam sayıların çarpımları ve bölümleri negatif olacaktır. Evet. Şimdi gelelim sorulara. Aşağıda verilen işlemlerden hangisinin sonucu yanlıştır demiş soruda bize. Şimdi A şıkkına bakalım. Negatif bir tam sayıyı pozitif bir tam sayıya bölmüş. İşaretler zıt olduğu için ne olacak sonuç? Negatif olacak. İşaretler zıtsa bölme işleminde ve çarpma işleminde sonuç negatiftir. Şimdi otuzu altıya böldüm. beş. Evet, sonuç ne gelecek? Eksi beş. Doğru mu? Doğru. Geldim B'ye. Negatif bir sayı negatif bir sayıya bölmüş. Sayıların işaretleri eğer aynıysa bölme işleminde kural neydi? Aynıysa eğer işaretler sonuç pozitifti. yirmi dördü ikiye böldük on iki. Ama bize ne demiş? Eksi, eksi on iki demiş işlemin sonucunu. Ne olacak? Bursa seçeneği yanlış olacak. Geldim C'ye. İşaretler dikkat ettiysen aynı. Aynı işaretli iki sayının birbirine bölümü ne olacak? Pozitif olacak. Sonuç pozitif. kırk dokuzu yediye böldüm. yedi. Bu da doğru. D'de işaretler dikkat ettiysen zıt. Zıt, zıt işaretli ise eğer iki tam sayının birbirine bölümü ne olacak? Negatif olacak. elli altıyı on dörde böldük. dört. Sonuç eksi dört olacaktır. Burada yanlış olan seçenek Bursa'dır. Eksi on iki değil artı on iki olmalıydı. Evet, geldik bu soruya. Yukarıda verilen A ve B sayılarının çarpımı kaçtır demiş. Önce A'yı bulalım, sonra B'yi bulalım. Daha sonra A ve B'yi ne yapalım? Çarpalım. Ve bu çarpımın sonucunu bulalım. Evet.
Önce A'yı bulacağım. Şimdi A bu işlemde dikkat ettiysen bölen. Değil mi? Evet. Şimdi bir bölme işleminde böleni nasıl buluyorduk onu hatırlayalım. Ne yapıyordum? Bölüneni bölüme bölüyordum değil mi? O halde eksi kırk ikiyi artı altıya bölelim ve böleni yani A'yı bulalım. Negatif bir tam sayının pozitif bir tam sayıya bölümü negatiftir. Zıt işaretli oldukları için sonuç negatif olacak. kırk ikiyi altıya böldüm yedi. Evet. A sayısı bu durumda kaç oldu? Eksi yedi oldu. Çarpı diyeceğim. Şimdi B'yi bulalım. B'deki, e, B'nin bulunduğu işleme bakalım. B bu işlemde bölünen durumunda. Peki bölüneni nasıl buluyordum ben? Hatırlayacak olursak bölü, bölenle bölümü çarparak buluyordum. Yani artı iki ile eksi dördü çarpacağım. Eşittir dedim. Burada işaretleri belirleyelim şimdi. Eğer işaretler zıtsa sonuç neydi? Negatifti. Eksiyi koydum. iki çarpı dört sekiz yaptım. B bu durumda eksi sekiz sayısına eşit. A ve B'nin çarpımı da eksi yedi çarpı eksi, eksi sekizden artı elli altı yapacaktır. Yani cevap Adana.